İnsan hatadan, nisyandan, isyandan kurtulmak, kurtulmak imkanı yok. Şu hallerimizi düşünmeliyiz. Hata bizde. Ha. Ama gel nefse kabul etti şimdi. Kusuru kabul eder mi? Daha senin gibi ne Hint'te var ne Yemen'de. İşte buraya nasılsa rahmet ilahi seni bir zembinden indirmiş. Daha başkasına söylemeye lüzum yok. Eğer sende böyle bir kanaat varsa, bende böyle bir kanaat varsa hapı yutmuşuz demektir. Enaniyeti okşayacak şey bizde mevcut ise kendimizi beğenmek, herkesi horlamak bir marifet ise bu halde bize mal olmuş, hal olmuş bir vaziyet varsa başkasına ayıplamaya hiç şeyimiz yok. Evvela kendi vaziyetimizi ıslah etmemiz lazım. Ama bize o mübarek üstad ene zamanı değil, nehnü zamanıdır, şimdi cemaat zamanıdır, inziva zamanı değildir desin dursun. O gitti aramızda. E şimdi onun bıraktığı Kur'an'ı eserlerden her zaman istifade ediyoruz. Hangi gün, hangi eserden istifade etmedik, insaf ile söyleyelim. Hangisi bize fayda vermiyor? Manevi hayatımıza, huzurumuza hizmet eden bir yer, hizmet etmeyen bir ciheti var mı? Zararlı bir yer gördük mü? Ey müdekkik, mütefekkir zevat! Neresini gördünüz ki bu insanlığa, bu hayat-ı içtimaiye zarar veriyor? Yok. Madem ki zarar vermiyor, öyleyse biz de şu meseleye dikkat edelim ki ene meselesi bu, nefsimizi aziz demeyelim. Nefsimize kusur görmemezlik şeysi bizden uzaklaşalım, kusuru görelim. O zat kendisine daima kusur görmüş ve daima nefsini ittiham etmiş. Biz nasıl etmeyelim?